Evet değerli öğretmenlerim, iki bin yirmi ikinin bir diğer sorusunda aşağıdaki motor becerilerden hangisi seri beceriye örnektir diye bir soru gelmiş. Hatırlarsanız bizim, bizim e, hareketin başlangıç ve bitiş netliğine göre, hareketin başlangıç ve bitiş netliğine göre, başlangıç ve bitiş netliğine göre bir beceri sınıflandırmamız vardı. Netliğine göre. Hareketin başlangıç ve bitiş netliğine göre beceri sınıflamasında bir beceri ya kesik beceridir demiştik, ya seri beceridir demiştik ya da devamlı beceridir demiştik. Şimdi arkadaşlar bu soruda şunu söylüyor. Hangisi diyor seri beceriye örnektir? E hocam kesik ne seri ne devamlı ne, hemen kısaca bahsedeyim size. Kesik beceriler bir anda başlayıp bir anda biten, işte tanımlanmış bir başlangıcı ve sonucu olan, aynı zamanda şu kelimeleri alan, atmak, bak genel anlamda hepsi değildir. Genel anlamda bir anda atmak, vurmak, sıçramak, işte basmak, e, yakalamak, bırakmak, uzanmak, sallıyorum ayağa kalkmak, şut atmak, ayakla topa vurmak, öne takla atmak gibi beceriler kesik becerilerdir. Seri beceriler ise birden çok kesik becerinin birleşiminden oluşan, tanımlanmış bir başlangıcı ve sonucu olan ancak aradaki geçişleri net göremeyebildiğin becerilerdir. İşte jimnastikte e, sallıyorum yer serisi oluşturmak, işte basketbolda turnike atmak, manuel arabada vites değiştirmek, sallıyorum üç adım atlamak ya da sırıkla yüksek atlamak gibi beceriler seri becerilerdir. Devamlı beceriler ise tanımlanmış bir başlangıç ve sonucu olmayan ve çok uzun süreli becerilerdir. Örnek olarak yüzmek, işte koşmak, bisiklete binmek, yürümek, kano, e, paten kaymak ya da e, ya da hani işte sallıyorum kürek çekmek gibi becerilerdir. Şimdi soruya dönecek olursak maraton koşusu arkadaşlar devamlı bir beceridir. Handbolda yedi metre attın bitti. Nedir? Kesik beceridir. Basketbolda serbest atış. iki bin yirmi üçte de aynı basketbolda serbest atışı sordu ve kesik kapalı diye aldı. Bundan dolayı basketbol servisi zaten kesik beceridir. Jimnastikte öne takla attın bitti kesik. Ancak atletizmde üç adım atlama yaklaşma koşusu ile birlikte adım basılır, sıçranır, aynı adım düşülür, sonra sol, sonra sağ, sonra sıçra vesaire birden çok kesik becerinin birleşiminden oluştuğu için atletizmde üç üç adım atlama seri bir beceridir. Soruda da bunu soruyor. Bundan dolayı cevabımız Edirne.